Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizler
Bekle. Sizlerle birlikte yeni telefonumu açıyoruz. Yeni iPhone telefon aldım. Bakın göster. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Bakın göstereyim. Bunu açacağım. Önce özelliklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar çek. Kutuyu çek bak kutuyu. Kutuyu böyle. Arkadaşlar kal orada. Geri çekme. Şöyle. Arkadaşlar bakalım kaç G B varmış. yüz yirmi sekiz gigabayt. Burada part bir. Part iki de gelecek. Bakın. yüz yirmi sekiz gigabayt şurada. Bakın şurada. Hadi no. Şurada bakın. İşte orada. Ben şimdi açıyorum. Açtıkta part ikide de şimdi çıkan şeyi göstereceğim. Siz, siz görmeyin, şimdi dikkatli açıyorum. Şuradan bak. <gasps> Arkadaşlar güzel bir şey çıktı. iPhone çıktı. Görüşürüz. Bay bay. Part